Tamam.
Şanslı Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'deyiz ve Erangel'de etkinliğini yapıyoruz. Hadi bakalım etkinlikte neler yapabileceğiz. Umarım videomdan keyif alırsınız. İnşallah beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Hadi iyi seyirler dilerim. Nereye atlıyoruz Bulut abi? Gel bak buraya gel, buraya gel, buraya, buraya, buraya.
Vallahi bilmiyorum ki.
Tuttum buraya gel.
Adam geliyor.
Watch out. Location.
Nasıl geldi oğlum?
Adam geliyor. Adam bak buradan adam geliyor bak.
Bulduk abi, adam yok. Geldim. Bir kask bir yelek hiç iyi değil. Bulduk abi, üste gel üste.
Geliyorum.
Bulduk abi, sen onu oyalasana, yandan görebiliyorum onu.
Ben direkt bomba çekeyim ona.
İyi tamam. Onu oyalarsan. Bulduk abi, bas.
Bomba attım, bomba attım.
Biliyorum, gel. Nerede lan bu?
Kaçmıştı o ya.
Bak bomba diyor. Kit basıyor. He sen misin?
Yanıyor.
Diğer taraftayım ben. Diğer taraftan gideceğim.
Tamam ben bu taraftayım.
Lobi.
Helal.
Donatlet geziyorum. Canıma baksana.
Güzel başladı. Oo, tutmak mı?
Yok ki.
Gel atayım.
Sen gel oğlum, ben ne geliyorum? Çabuk ol, adam geliyor. Lan çabuk ol. Adam S on iki K ile sıktı ama yine alamadı.
Şöyle bir bomba attım.
Hadi hadi hadi. Tamam, hazırım. I am ready. Nerede adam?
Vallahi bilmiyorum ki.
Sakın bayılma.
Bomba atıyor.
Oğlum kaç kişiler lan bunlar? Bulduk abi, arkan
Bomba tam kafasına attım ben.
arkandan da gelebilirler.
Oo iki kişi ya.
Lan oğlum hani
Yapma be, yapma be.
abi üç kişilermiş ya. Diğer adam da yattı. Yapma be. Abi adamla üç kişiymiş. Diğeri de yattıydı. Alırdım diğerini ya. Neyse sağlık olsun. Gel.
Sağlık olsun.
Gel militariye, burada belki fişek buluruz. Adamlar bak bir şey değil mi?
Abi çok tuttum onun bir tanesini ya.
Adamların üç kişi olduğunu bilseydim hepsini arkaladım.
Diğerinin canını zaten az yaptım. Bıraktıydım, onu sen aldın. Keşke onu bayıltsaydım daha iyi olurdu.
Ya oğlum adamlar üç kişi olduğunu bilmiyordum ki, ben direkt girdim.
Ben de üç kişi olduğunu bilmiyordum. Diğeri arkadaymış.
Ben sana dedim zaten arkandan birisi gelebilir dedim. Ses aldım çünkü. Ama sıkıntı yok.
I got supplies.
Kar doksan sekiz o.
Nerede? Alayım ben onu. Arkadaşlar Erangel dediğin keskin nişancı olur.
Aa, işaretli
Keskin nişancı oynayacağım. Ben onu alayım. He, yukarıda mıydı? Keşke deve olsa burada ya.
sekiz X de var.
sekiz x bende var.
A K M var.
A K M kullanmayacağım. Keşke deve olsaydı. Malzeme aratırdık da belki işaret bir şey bulurduk.
Oğlum bir tane daha sekiz X buldum ya.
Tamam al kullan. Bak ben orayı S K S bıraktım. Kar doksan sekizin olduğu yere.
Oo Enes alana bak be.
Aha alan çok iyi. Militariye vermez de. Ben nereye verir? Şu, şu, şu taraflara verir.
Bilgisayara vermezse köprü köprüye atarsa iyi olur. Aynen. O tarafta falan verir. Ama militere de atarsa iyi olur.
Burada deve yok değil mi? Deve olsaydı dediğim gibi malzeme aratırdık. İşaret bir şey bulurduk.
Oğlum burada çok dürbün var lan.
Bot mu var?
Awesome.
üç x buldum, iyi. M dörde takarım, kullanırım.
Ben de bir tane burada buldum. Bir tane şurada buldum.
Watch out!
Oğlum militeride niye bu kadar fazla dürbün var lan? Değil mi?
Ee, vallahi çok dürbün var. dört x tane. dört x iki tane bulduydum.
İyi, güzel. Buradan iyi loot çıktı. Bir işaret bir şey de bulursak çok güzel olur da. Devemiz yok işte. Gel biz gene de arayalım mı?
Ben şurayı
Watch out!
ben burayı lootlayacağım burayı.
Watch out!
Sen de git burayı lootla bak.
Watch out!
Burada da loot.
Şu şeyleri
Help!
Abi yapma be.
Watch out!
Ya abi niye pusuyorlar ya? Arkadaşlar bir söyle, niye pusuyorlar?
en üste çık, belki bunun arkadaşı vardır ya. Tamam dur burada, dur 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 dur.
Ha, şuraya geçeyim şuraya.
Bir kat daha çık, bir kat daha.
Şöyle yap. Ya burada buradan buradan şey yapıyor. Bir de bitirmeye çalışıyor şerefsiz.
Bitiremez, ben varım.
Öyle en üstte çıkayım da öyle loot basayım.
Gerçi burayı sen lootlayacaksın, ben iniyorum.
İyi tamam.
Ulan ne ara bu kadar loot topladım.
I got supplies. I got supplies.
Bunda da sekiz x var ha. Helal lan sana.
I got supplies. I got supplies.
Arkadaşlar işaret bir şey bulduk. Al onu hemen. Burada atar mıyız? Çok iyi, çok iyi.
Atalım.
Dur bir yeni alan belli olsun mu öyle?
Yok ya direkt patlatayım. O anahtar da buldum.
İyi tamam. Ne anahtarı lan?
Anahtar buldum anahtar.
Vallahi mı?
Yemin ediyorum.
Dur getir bir. Ar- arkadaşlar anahtar dediği gizli oda anahtarı, oradan da drop loot'u çıkıyor. Yani biz bu sefer çok ballıyız. Ver o anahtarı da bana ver. Anahtarı da bana ver. Şurada lan. Oğlum.
Enes sen o adamı lootladın mı?
Şöyle. Evet. Ya Mini on dört M dört vardı. Bir de birazcık beş elli altı vardı. Onları da ben aldım.
Hmm. Tamam.
Çok ballıyız bu maç. Çünkü bir drop, bir de gizli oda anahtarı çıktı.
Sen araba al, ben araba var mı diye bakayım.
Tamam ben dur. A- araba burada bir sürü var. Buggy var. İşte canavar kamyon var. Bulduk abi.
Tamam getireyim şey getireyim.
İyi yere atmamışsın galiba. Buralara takılacak.
Marked a location.
Sıkıntı yok, çıkarız.
Tamam. Ama şu, şunlarda kalmasına çıkamayız yoksa.
Marked a location.
Nerede o anahtarın yeri?
Vallahi bilmiyorum ki.
Bak iki dakika arkadan.
Marked a vehicle.
Ya haritada gözükmüyor oğlum. Ar- araba geliyor. Ha sen. Oo. Lan lan A V M ile P doksan çıktı diyecektim.
Watch out!
Arkaladılar. Geliyor bana doğru. Adam bana doğru yaklaşıyor. Bulduk abi, bitirmesin. Ay, bulduk abi, bitirtme be.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aha bir tane daha araba geldi. Çık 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 oraya çık. Abi gitti ne güzel drop'um ya. Niye sıktırdın adama? Ben bilerek kendimi gösterdim.
Enes demezsin o. Keşke direkt tutlamasaydın sen de.
Ya oğlum arkaladı adam beni. Hiç haberim bile olmadı. Ayak sesini bile duymadım. Sık havadan sık. Bit. Bitir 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 bitir. Helalsin. Beni kaldırabilir misin? Ha, bir tane daha adam var. Abi buraya da hiç yakın şey yok ki ya.
Kaldırırım da. Tamam ben direkt buradan topuk yapayım.
Bulduk abi. Tam tam arabayı al kaç. Şuralara git bak. Şuraya git. Beni kaldır, ben hemen senin yanına atlayayım, buraya geri gelelim.
İşaretlediğim yere gideyim.
Tamam git oraya git. Lan ne güzel lootumuz vardı, gitti hepsi arkadaşlar. Adam bizi arkaladı.
Sis bombası. Sis bombası da yok ya.
Hadi hadi yetişirsin. Buggy ile git, buggy daha hızlı. Buggy ile git, o daha hızlı gidiyor. Canını fulle.
Ulan şimdi ben düşersem.
Düşmezsin de.
Enes istiyorsan direkt bana atla.
Hadi bakalım. Heh. Zaten öyle yapacağız da. Bir yetişebilirsen çok güzel olacak.
Benimle birlikte gel.
Militer alan dışı kalacak birazdan.
Drop'tan ne çıktı?
A V M P doksan bak görüyor musun ikiliyi? Drift yapma, hızlı ol, hızlı ol. Her şey güzel gidiyor derken arkadaşlar adamın beni bir kere arkalamasıyla olanlara bak. Ben seni alan dışında bekleyeyim.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Tamam, alan dışına geçsin.
Hatta dur ya, gidebildiğim kadar gideyim. Ya da dur ya, şurada bekleyelim. Tamam. Let's go.
Abi o, o arabayla gelen adam inşallah silip bitirmemiştir.
Aa, o var. Doğru lan. Sen o adamı hiç gördün mü?
Görmedim ki adamı.
Tamam oğlum, o zaman lootlayamaz. Hadi bas bas. Ben gene hazır durayım da arkadaşlar, belki adam buradadır. Tamam.
Enes orada durmayacağım. Enes o seni bayıltan adama da biraz çok vurduydum ha.
Adam lootlamış.
Ha.
Bak P doksan yok. A V M.
Aldın mı lootunu?
Abi hayır ya. Diğer arabayla gelen lootlamış. Bak sekiz x'i bile almış ya.
Gel ver beni attım attım.
He eyvallah da. Gizli odadan da almış. Bunu buraya ha, tamam.
Ya aslında pek fazla uzaklaşmış olmaz.
Bir gözetmenliğe başlayalım mı? Gel bir arayalım adamı.
Hadi gidelim ya. Adam, aa bak buradaki canavarla var.
Awesome. Watch out. Thanks.
Neyse yapacak bir şey yok yani. En azından beni kurtardın, o yeter. Let's go.
Adam en fazla köprüden geçmiş olabilir bak. Bu köprüden. Bir köprüyü sür bakalım. Lan niye duruyorsun? Ya Bulduk abicim niye burada duruyorsun? Neyse sıkıntı yok. Nerede adam? Aha. Nasıl ya? Arabasını patlat. Arkadaşlar adam adamlar buraya doğru gelmeyecek mi?
Takım arkadaşım tutacak ya.
Gelecek. Biz de burada bekleyeceğiz.
Patlat patlat patlat.
Hiç güvenmiyorum. Hiç göster gösteremiyorum. Çünkü adamda A V M var. Tek atar. Tamam o, on, onlar öldü ya. Abi şansa bak. Alan ta nerede durdu?
Help!
Abi, niye gösteriyorsun ya?
Yapma be.
Niye gösteriyorsun?
Aslında,
Hiçbir şey yapamaz.
aslında fark etmiştim ya.
Ya tam niye gösteriyorsun o zaman? Bak adam geliyor bize. Gösterme gösterme. Adamda A V M var.
Gelsin, geleceği varsa göreceğiz ama. Enes bu taş iyi değil ha, iyi değil bak bu taş.
Marked a location.
Şurada adam.
Ben geriye kaçıyorum.
Kaç. Ben bakıyorum adamlara bak. Adam adam tepede.
Abi göstermek istemiyorum ya.
Bu adam tek mi? Hadi göster ya.
İki kişiler.
Oha oğlum nereden vuruyor lan? Ha bunun arkadaşı var bir de değil mi? A V M'li olan nerede Bulut abi info? Onu bayıltırsın.
Marked a location.
Arabanın orada en son.
Kaçtı ya.
Enes adamı oyalamaya çalışıyorum. Oyalamaya çalışıyorum.
Sen o adamı oyalasana.
Help!
Ya hayır ya. Bulduk abi bana koş çabuk çabuk. Bana koş. Eğil kalk yap, sağ sol yap.
Abi çıkmak istemiyorum ya.
Watch out!
Bek, bekle bekle.
Watch out!
Bulduk abi, ben sana koştuğum gibi koşacaksın ya. Helal helal. Koş koş koş. Kaldım yine, adamlar geliyor ya.
Bırakmayacağım. Adam oha ya. Adam bir kişi daha geldi.
Bulduk abi, kit atsana, kit kit kit.
He o tepede.
Ulan yaktım çırağınızı lan.
Abi alacağız.
Yaktım çırağınızı.
Sis var mı? Sis var mı?
Hayır da. Onlar alana kalacak. Ne yapacağınız?
Biz de kalacağız.
Enerji içeceği yok.
Bitir lan, bitir lan. Ulan yayın açık, sen dua et.
Abi ben niye çıktım?
Yapma be. Ya nasıl lan?
Sen, sen de mi öldün?
Ya nasıl beni vurdu?
Bakın arkadaşlar, diğer adamı bayılttım, canına bakın. Bir de bu adamın canına bakın. İkisine de çok vurduk ama adamlar ölmedi. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız bir abone olup like atmayı unutmayalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.